Selam arkadaşlar, ben Hüseyin Yıldız, kanalıma hoş geldiniz diyorum öncelikle. Arkadaşlar kendi evimizi deposunu düzenliyoruz arkadaşlar. Çünkü bayramdan dolayı Kurban Bayramı var. Ee, Kurban, e, Kurban Bayramı yaklaşıyor arkadaşlar, biliyorsunuz temizlik şart. Kendi evimizin deposunu temizliyorum arkadaşlar. Hepinize iyi bayramlar diyorum. Bayramlar, bayramımızın mübarek olsun diyorum öncelikle. Bakalım arkadaşlar, temizliğimizi yapalım. Tertemiz olsun. İyi seyirler diyorum. Arkadaşlar bunun içinde et kavurma yapacağız. Tencere, et kavurma güzel bir temizleyeceğiz, edeceğiz. Arkası tozlanmış zaten. İçinde de tozlanmış. Bunun içinde et kavurma oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar benim daha önce muhabbet kuşlarım vardı. Muhabbet kuşlarımı bunun içinde biriktiriyordum. Daha doğrusu vardı. Hepsini de sattım arkadaşlar. Bu burada kalmış gitmiş. Bu artık e, buradalık olur. Belki de birisine bir arkadaş veririm. Belki o muhabbet kuşu birik, e, bakar, biriktirmeye başlar. Bakalım bir durumu göre. Oo, bunun içinde de arkadaşlar su. Bunun içinde o bardak bardak falan var içinde arkadaşlar bunun. Oo, bardağa bak ne güzel. Bardaklarımız falan var burada. Bunu güzel bir şekilde koymamız lazım. Şuraya doğru koyayım. Oradan eski buzdolabı arkadaşlar. Buzdolabı derken çamaşır makinesi olması lazım. Evet. Yeni. Biz bunu yeni almıştık arkadaşlar. Bu da kaldı gitti bu. Kullanmadık.
Bayağı bir ıslanmış, patlanmış. Yeni arkadaşlar, hatta yeni bu. Görüyorsunuz laylon falan var burada. Laylon. Yeni olmuş zaten belli. Birazcık tozlanmış arkadaşlar. Terazi. Yandan terazi çıktı. Kendi kendi evimizi kendi evimizi yapıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz kendi evimizi yani temizlemek zorundayım. Tabi. Arkadaşlar Türk bayrağımız güzel bir şekilde. Arkadaşlar Türk bayrağımızı güvenli bir yere koymamız lazım. Benim en sevdiğim Türk bayrağımız.
Ha. Çuval var mı ya?
Hani e, çuval mı arıyorsun sen?
Şey, o gazeteler var ya. Gazeteler nereye koyacağım bilmiyordum. Çöp torbasını, boş çöp torbası delindi. Uf. Çuvalın içine koyalım bana dedim.
Tamam anne, ben sana bir çöp çöp tor e, şeye vereceğim ben sana. Arkadaşlar Türk bayrağımız katladım. Türk bayrağımızı katladım. Güvenli bir yere koyacağım bunu. Güvenli bir yere koyacağım.
Anneciğim sen çuval mı?
Annem çuval arıyorum ya, ben çuval.
Bunun içinde
Ver ver onları bana da ben.
çuvallarımız. Tamam, ben seni bunu.
Bak o tencereler var, düzgün yere koyalım da etimi kavururken şey olmasın.
Tamam. Arkadaşlar görüyorsunuz. Depomuzu temizliyoruz. Bayram geliyor. Bayram temizliği arkadaşlar. Odunlarımız var. Odunlarımız. Pet şişe. Kapak. Eski ayakkabılar. Arkadaşlar burada benim daha önce bir e, V C D vardı. Çok eskiden bir V D C, V C D vardı biz bende. Onların kasetleri var bende. Bakın hayvan kasetleri arkadaşlar. Belgesel kanalları, memme kanalları. Bir sürü kasetlerimiz var. Eski bir kaset. Çok tarihi. Hep kasetlerimiz var. Tabii. Bunları ben izliyordum arkadaşlar. Hani artık V C D kullanmadığım için artık onlara ihtiyacım yok.
Arkadaşlar sobamız eski bir soba. Ama bunu kullanıyoruz arkadaşlar. Bunu kullanıyoruz biz. Arkadaşlar bunu nasıl kaldıracağım, nasıl edeceğim bilmiyorum. Bu çok ağır arkadaşlar ama bunu güzel bir yere koymamız lazım. Hani düzgün bir yere koymamız lazım ki en azından e, cam kırılmaması lazım. Bu çok sağlam. Bu çok sağlam arkadaşlar. Bunu bir yere bulmam lazım ki orada kalması lazım bu.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like tuşunu basarsanız, bana yardımcı olursanız arkadaşlar çok sevinirim. Hepinize Allah'a ısmarladık diyorum. Hoşça kalın.